Arkadaşlar merhaba. Volvo araçlarda sık rastlanan USB'den MP3 çalmama, bir şarkıyı çalıp bir şarkıyı çalmama gibi sorunların çözümünü bu video ile sizlere aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar videonun altında bulunan linke tıklayarak Efsane WMA MP3 Converter sitesine giderek programımızı buradan indirebilirsiniz. Veya direkt verdiğim linkten de program indirebilirsiniz. Programımızı indirdikten sonra arkadaşlar yüklerken mutlaka yükleme adımlarına dikkat edelim. Bazı programların içinde reklam yazılımlar, virüsler falan olabiliyor. O yüzden yavaş yavaş yükleme yapalım. Gelen soruya next diyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Next diyoruz ve install diyoruz. Programımız şu an yükleniyor. Programımız yüklendi arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Önce güncelleme var mı yok mu? Onu kontrol ediyor. Şimdi arkadaşlar üst taraftan şu simgeye tıklarsak tek tek şarkı seçeriz. Veya MP3. Şu simgeye tıklarsak bize klasör olarak eklememiz için fırsat tanıyor. Buradan Browse kısmından gelip istediğimiz müziği klasörünü seçerek tamam diyoruz. Burada hangi ses türlerinin ekleneceğini gösteriyor. Alt dosyaların olmasını da seçebiliriz. Ekle diyoruz. Şu an iki tane bende müzik var. Formatlarda gördüğünüz üzere MP3. Şimdi arkadaşlar normalde MP3 çalıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. MP3'lerde gördüğünüz üzere 128, 160, 192 KB gibi şeyler var. Onun için buna hiç bulaşmıyoruz. Biz WMA formatını seçiyoruz. Buradan 160'ı seçiyoruz. Burası 4400 Hz olacak. 44100 Hz. Buna dokunmuyoruz. Buradan arkadaşlar şurayı seçerek 3 noktaya tıklayarak nereye kaydedeceğini, yani convert ettikten sonra dosyalarımızı nereye kaydedeceğini seçiyoruz. Mesela ben şuraya yeni bir klasör oluşturuyorum. Diyorum ki WMA müzikler. Şimdi buradan geliyorum. WMA müzikleri seçiyorum. Tamam diyorum. Ardından Go tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar isterseniz burada üzerine yaz kısmı seçili. Bunlarla falan hiç oynamanıza gerek yok. Go diyoruz. Şu an Dönüştürme işlemi başladı. Bazı dosyalarda hata verebilir arkadaşlar. Bu şundan kaynaklanıyor. Türkçe karakter veya işte farklı karakterler oluyor. Bundan kaynaklanıyor. Eğer onlarda hata olursa isimleri değiştirip o şekilde tekrar edebilirsiniz. İşte program çevirme işlemi bitirdikten sonra ister exit from program diyerek direkt programın kapanmasını veya işte tüm dosyaları işlem yapılmasını seçip kapatabilirsiniz. Ben complete diyorum. Programımı kapatıyorum. Benim programla işim bitti. Bakın burada çevrilen dosyalarım. Buradan formatlarını görebilirsin. Şimdi arkadaşlar bilgisayara flash'ı tıklıyoruz, USB belleğimizi. Bakın ben burada Volvo USB bellek demişim. Buraya geliyoruz. Özelliklerine bakıyoruz. Kesinlikle FAT32 formatında olması lazım. Eğer FAT32 formatında değilse sağ tıklıyoruz. Biçimlendir diyoruz. Buradan FAT32'yi seçiyoruz. Buradan varsayılan ayırma boyutu diyerek buradan istediğimiz ismi verip hızlı biçimlendir diyerek biçimlendirme işlemini yapıyoruz. Biçimlendirme bittikten sonra müziklerimize geliyoruz. İster direkt kopyalayabilirsiniz, ister buradan müzikleri seçip USB belleğe gönder diyebilirsiniz. Şu an ben gönder kısmını seçtim. Şu an gördüğünüz üzere dosyalarımız kopyalandı. Arkadaşlar bu şekilde yaparsanız hiçbir şekilde hata almazsınız. Diyelim ki bu şekilde yaptığınız hata aldınız. Tekrar programımızı çalıştırıp buradan MP3'ü MP3'e çevirin arkadaşlar. Mesela 128'i deneyin. 160'ı deneyin. Aslında bunun orijinalinde Volvo'larda 160 çalıyor. Bazı MP3'ler, şimdiki yeni nesil MP3'lerde 192, 224, 320 gibi şeyler olduğu için Volvo bunları oynatmıyor. Gelip buradan 160'ı seçerek hepsini 160 KB olarak MP3'e çevirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız yorumlara yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Hoşça kalın.